Selam kızlar. Bugün WeMara'nın yeni çıkan lip glosslarını hep birlikte deneyeceğiz. Renklerini görünce çok heyecanlandım. Hadi şimdi bekletmeden deneyelim. Şöyle renkleri var. Ambalajı biraz Kiko'ya benziyor ama yine de gerçekten çok güzel ürünler olmuş bence. Hemen ilk renkle başlayalım. Aplikatörü küçük. Kokusu gerçekten vişne aromasını andırıyor. O kadar güzel bir kokusu var ki hoşuma gitti. Ürünün rengini sürer sürmez anında pigmentini verdi, gördünüz. Bu arada sürümü aplikatörüyle birlikte çok çok kolay ve konforlu olduğunu düşünüyorum. Ayrıca kokusunu da beğendiğimi söyleyebilirim. Hemen yapışma testine bakalım. Gördüğünüz gibi asla yapışma hissi yok, ağırlık hissi yok, ağdalaşma hissi yok. Gerçekten yani beğendiğim bir e, renk tonu oldu diyebilirim. İkinci rengimize geçiyorum. Üçüncü ve son renge geçiyorum. Hepsinin ayrı ayrı pigmentinin yüksek olduğunu gördünüz. Bu arada ürün bir tık kalın olmasına rağmen asla yapışma hissi, ağdalaşma hissi yapmadığını söylemiştim bir önceki videoda. Gerçekten de ürünler asla yapış yapış değiller. Kalıcılığına gelirsek kalıcılığı yok ama tazeleyip üst üste uygulayabiliyorsunuz. Bu arada bunlar şok marketlere geldi. Şok marketteki fiyatı yüz yirmi beş T L idi. Videonun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, kaydetmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.